Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Sanırım sizin de en çok sevdiğiniz videolardan bir tanesi Almanya'dan gelenler videosu. Bu sene ailem uçakla değil arabayla geldi arkadaşlar. O yüzden annem arabanı full bagajını bana doldurmuş. Ben aslında böyle 2-3 şey istemiştim ama annem yine tutamamış kendini. Bayağı bir eşya koymuş. Şu an şurada görmüş olduğunuz şeyler de içine dahil. Ben buna daha bakmadım. Yani daha bakma fırsatım olmadı. Annem geldi açtı. Sadece böyle birkaç buzluğa girecek olan şeyleri buzluğa koydum ama geri kalan her şeyi bıraktım. Açmadım bile ne tam böyle hani çıkarmadım, bakmadım. Sizinle birlikte bana da sürpriz olacak gibi bir şey. Şimdi fazla lafı uzatmak istemiyorum. Direkt başlamak istiyorum. Bir önceki videoda zaten gördünüz. Babam Eymen Buğra için kocaman bir tane araba aldı arkadaşlar. Akülü araba. Eymen Buğra'nın tepkisini de zaten gördünüz. Gerçekten çok çok teşekkür ederiz babama buradan. Çok da güzel oldu. Zaten tam böyle araba sevdalısı Eymen Buğra. Araba, traktör bu tarz gidiyor. Onu zaten gördünüz. Onu şuraya böyle bir resmini koyayım. Ondan sonra şimdi bunlara geçeceğiz. İlk önce buzluk için annemin getirdiklerini göstereyim. Şu an arkada buzluk açık. <laughs> Şöyle göstereyim arkadaşlar. Annem arabada buzdolabı koymuşlar ve buzdolabına şöyle gnocchi. Gnocchi bilirsiniz. Bayılırım. Kendim de yapmıştım. Ve şöyle tortelloni aldı. Tortelloni. Bunlar aslında burada da var ama çok çok pahalılar. Annem fiyatları duyunca hemen bana bundan 5 paket, bundan 5 paket getirdi. Dedi ki buzluğuna at. Böyle canın çekti mi hemencik yersin. Sağ olsun. Çünkü bayılırım ve Mihra Aksa yani en sevdiği şey bu sanırım. Hep bunları yiyorum. Evet, böyle beşer beşer paket almış oldum. Almanya'dan gelmişken abur cubur getirmez mi olsaydı? Şöyle güzel güzel abur cuburlar getirdi. Hatta biz açtık, yemeye de başladık arkadaşlar. Şöyle. Hatta annem Almanya'da böyle bütün şöyle ekşili mekşili falan abur cuburlardan. Annem böyle mesela evde olan şeylerden de koyuyor. Mesela bizim evde yenmemiş. Hepsini böyle güzelce paketlemiş. <laughs> Bize getirmiş. Ondan sonra mesela bunlar şekerler de. Bunlar da böyle çikolatalar. Tam bir çikolata hazinesi. Bayılırım. Ondan sonra şöyle Ritter Sport'un şu minik minik çikolatalarından getirmiş. Şöyle bir paket. Sonra şöyle bir tane minik çok güzel bir kutumuz var arkadaşlar. Bakın şöyle yakından göstereyim. Bunun içinde ne var? Annemin arkadaşlarından Mihra Aksa'ya ve Eymen Buğra'ya hediyeler. Şöyle çok tatlı bir kutuya koymuşlar. Şöyle göstereyim size.
Şöyle Mihra Aksa'ya bir tane, ya şu renklere bakar mısınız? Çok güzel elbise. Bu şekilde çok tatlı bir elbise. Eymen Buğra'ya da şöyle bakın bir alt. Rengi yine çok güzel, taba rengi ve üst. Bu şekilde. Çok tatlı ya. Şuna bakın. Çok yakışır. Hatta şu an sanırım giydirebilirim. Bunları bir yıkayıp giydirmeyi planlıyorum şu an. Tam böyle giyme zamanı. Kutusu da çok tatlı. Muhtemelen hastane çantasında hediyelikler falan için kullanabilirim ben bunu. Çok güzel çünkü. Ya da Mihroş'un odasında ya da evde. <laughs> Çok teşekkür ederim onlara buradan. Keselerine bereket. Ondan sonra annem kahve getirdi. Sanırım 3-4 paket getirmiş olması lazım. Bir tanesini hatta açtık. Şöyle kahve bize de tam oldu. Yani makineden dolayı iyi oldu. Böyle tam taneli kahvelerden getirdi. Sonra şöyle Fuzzelrasierer, burada tüy toplayıcı mı deniliyor? Şöyle biliyorsunuz bizim keten koltuğumuz var. Burada Rossmann'da görmüştüm. Alayım mı almayayım mı falan filan derken o zaman annem aman boş ver falan demişti. Sonra bir zaman geçti, ben almak istedim, kalmadı. Annem de orada bulmuş. Bulunca da hemencik benim için almış. Keten olduğu için pamuklanma yapabiliyor. Çok aşırı fazla olmadı ama yine de oldu. O yüzden hani temizlemek amaçlı böyle bir Fuzzelrasierer iyi oldu, tüy toplayıcı. Sanırım böyle elektrikli oluyor bunlar, böyle bataryayla bir şekilde güzelce, evet. O tüyleri topluyor. Kullanacağız, bilmiyorum nasıl ama güzeldir diye umuyorum. Sonra yılların oyuncağı Enise'den kalma. Enise biliyorsunuz 12 yaşında ve bu 12 senelik bir oyuncak arkadaşlar. Enise'ye ait bu şekilde. Annem bunu da getirmiş Almanya'dan. Çok sevindim. Biliyorsunuz bu tarz şey, Enise'nin bir tane de şeyi vardı. Ne deniyor? Abaküs mü deniliyor ona? Öyle bir şey vardı. O da yani yine 12 senelik, onu bile annem getirmişti. Onu da şu an hatta kullanıyoruz. Ve şöyle bir oyuncak. Eymen Burak hatta buna bayılıyor. Şu ara böyle birkaç kez gösterdim bunu annem çünkü bana tekrar bir göstermişti. Sonra Almanya'dan şöyle labne peyniri. Bunu ama ekstra benim için getirmedi. Daha çok şöyle söyleyeyim, yolculuk için. Buzdolabına fazladan vardı, koydu. Hani tabii bana da getirdi böylelikle. Hani fazla fazla koydu. Beyza da alır diyerekten böyle labne peyniri. Almanya'nın labne peyniri gerçekten çok güzel oluyor. Yani ona alıştığım için belki de bana öyle geliyor, bilmiyorum. Sonra mascarpone.
Bu da sanırım evde kalmış. Onu da buzdolabına atayım demiş annem. <laughs> Genelde öyle yapıyor annem. Çünkü hani gitmeden önce bir şey kalıyorsa ve getirebiliyorsa hepsini bana getiriyor. Sağ olsun. Şöyle bir tanesini göstereyim şimdi. İki tane paket bundan almış olması gerekiyor annem. Şöyle Avent'in normal yeni doğan biberonlarından arkadaşlar. Aslında ben sadece uç istemiştim. Yeni doğan ucu ama kalmamıştı. Annem de Mihra Aksa'ya direkt yeni doğan biberonundan almış. Sanırım Almanya'da şu an uçlar satılmıyor muymuş gibi bir şeymiş. Yani çok değişik bir şey olmuş. Birkaç yere gidip bakmış. En sonunda annem gitmiş iki tane yeni doğan biberon almış Mihra Aksa'ya. Teşekkür ederim ona da buradan. Şöyle bir tane paketi şu an çıktı. Sonra bunu da Ankara'ya gelirken yolda Beşiktaş Outlet'i varmış. Oradan almışlar. Şöyle göstereyim. Hatta bunu bir videoda gördünüz. Şöyle Beşiktaş zıbını <laughs> Eymen Buğra için. Ve Mihra Aksa'ya şöyle Beşiktaş elbise. Çok tatlı ya. İkisini böyle bir düşünüyorum. İnşallah tabii o zamana kadar Eymen Buğra yine olur diye düşünüyorum ya. Çok tatlı olurlar abi kardeş. Neymiş acaba? Sanırım şu an çözdüm. Şuraya geliyor. Böyle mi? Burası bu tarafsa o zaman şöyle olacak. Deniyoruz, deniyoruz. Sizinle birlikte görüyorum ben de. Anam, şimdi anladım. Evet, hemen bunu göstermem lazım. Çok güzelmiş ya. Annem böyle bir sepet standı almış. <laughs> Çok tatlı değil mi? Buna meyve koyun, sebze koyun, istediğinizi koyun. Ekmek falan da olur bence böyle kahvaltı sofralarında değişik değişik ekmekler. Bakın bu şekilde göstereyim. Hatta şurada da ne yazıyor? French Bistro. Çok güzel. Çok beğendim ya. Bu tarz şeylere bayılıyorum. Annem de sanırım bildiği için bunlardan almış. Sonra yine bir tane hediye. Bu yengemden. Şöyle bakın arkadaşlar. Göstereyim size. Bir tane pantolon Eymen Buğra için. Çok güzel bir kumaşı var. Çok beğendim. Bir de şöyle bir tane üst, alt üst takım olmuş. Bunlar da yine renkler tam bana göre ya. Bakın bu şekilde. Bu da arka tarafı. Keselerine bereket. Allah razı olsun buradan tekrardan. Ondan sonracığıma devam edelim.
<laughs> Eymen Buğra'nın geçen hafta bir tane emziği kaybolmuştu. Ben alacaktım ama sonra gitmiş annem almış. Şöyle 6-12 ay, yani 6-12 ay kullanıyoruz. Şu böyle desenli desenli almış. Teşekkür ederiz buradan. Sonra Candy Sticks. Böyle çay için şeker bu arkadaşlar. Böyle sticks şekeri. Sonra böyle böyle şeyler çıkıyor. Annem bu Mihra aksanı, bu ikisi Mihra aksanı olması gerekiyor. Evet. Şöyle Mihra aksanı flüt almış. Ve şundan çıngıraktan. Allah aşkına şuna bakın. <laughs> Eymen Buğra. Eymen Buğra. Ne yapıyorsun sen? Şuna bak.
Bir şey yapmıyoruz. Bir şey yapmıyoruz.
<laughs> Ya yerim ya.
Kaç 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 kaç.
Aa, ahududu limon çayı arkadaşlar, bakın. Anne, bu ahududu çayı doğuma yakın iyi geliyor değil mi?
Efendim. Ahududu.
Ama ahududu yaprağı.
Evet. Evet evet.
Ha tamam, çok güzel.
İçebilirsin ahududuyu son zamanlar.
Aynen, son zamanlar anca. Şu an içemem tabii ki ama çok güzel. Sonra Eymen Buğra'ya yine yeniden. Bu arada flütten sanırım bir tane vardı. Diğer şeylerden ikişer tane olması gerekiyor. Onları size göstereceğim. Eymen Buğra'ya annem yine böyle. Bunlar Rossmann'ın sanırım. Şöyle mesela elmalı, çilekli, mango, marakuya, armut. Sonra mango, muz falan pürelerinden almış. Şundan bir tane daha çıktı.
Beyza, Beyza camdan bakıyor, aradan bakıyor sana.
Selam. Selam. Paşam. Annesinin gülü. Ben buradayım. Buradayım Eymen Buğra. Eğil eğil. Enise de orada. <laughs> Çıkı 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 çıkı.
Dedesi kılık.
<laughs> Hatırlarsanız yine bir Almanya'dan gelenler videosunda arkadan babam bakmıştı. Şimdi de oğluşum bakıyor. Sağ olsun annem bakıyor şu anda Eymen Buğra'ya. Ben bu videoyu rahat bir şekilde çekerken.
Sonra Alette'nin, ben bunu Enise'den hatırlıyorum arkadaşlar. Şöyle hazır mamaları var. Böyle hazır mama dediğim bildiğiniz böyle süt gibi bir şey. Annem bisküvi tadında olanını almış. Sanırım sadece onu bulmuş. Muzlusu falan da vardı hatta o zamanlar. Annem Enise bundan full alıyordu. Bunu böyle normal biberona sıkıyorsunuz. Direkt hazır bir şekilde veriyorsunuz. Isıtmıyorsunuz. Hani soğuk mama diyeyim size. Bundan aldı Eymen buraya. Hep böyle ikişer ikişer tane var. Böyle iki paket var. 3. Anne toplam kaç paket aldım bundan? 3, 4. Sanırım 10 paket falan, 10-15 paket bundan aldı böyle. Hazır mamalardan. Da böyle açıp içirdi bir ara. Sonra bir tane daha çıktı. Abi kardeş kullanacaklar. Annem almış. Çıngırakları. Sonra şunlardan biliyorsunuz böyle üfleyebiliyorsunuz. Bir tanesi şu yeşili Mihra Aksa'ya, şu mavisi de Eymen Buraya bu şekilde. Buradan yine paket paket mamalar çıkıyor. <laughs> Sonra benim biliyorsunuz ağaç masam var. Benim istediğim şey buydu. Bunun bir de bir tane daha sanırım bakım ürünü olması lazım. Neyse o da çıkar bir yerden. Şöyle böyle bir Polyboy diye bir tane ahşap <laughs> parlatıcısı falan, renk eşitleyen bir yağ gibi bir şey var. Bunu istemiştim. Annem sağ olsun aldı. Sonra bunu annem kendi koydu. Annem kendine şöyle peçeteliklerden almıştı arkadaşlar. Ve sonrasında Beyza ben kullanmıyorum sen kullanırsın diyerekten bana koydu. Şöyle peçetelikler arkadaşlar. Bunlar sanırım Paşabahçe'nin de. Sonra Almanya'da bir sayfadan hediye gelen hemen bir ürünü göstereyim size. Şöyle. Mihra Aksa'ya şöyle bir zıbın. Çok tatlı yine ya. Çok güzel. Ondan sonracığıma şöyle bir tane zıbın. Sonra yine şöyle gül desenli bir zıbın. Ondan sonra böyle çok güzel bir elbise var bakın. Şöyle. Ve onun çantası. Şimdi ben çıldırmayayım da ne yapayım acaba? Ne yapayım? Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Ondan sonra hatırladım bunu.
Bu Eymen buraya hamileyken gelen bir tane şeydi. Şu an tam gösteremiyorum çünkü hepsini şey yapmam gerekecek gibime geliyor. Düzeltmem gerekecek. Böyle şu an bu kadarını göstereyim. Diğerlerini daha tam düzeltemedim. Neyse. Böyle bir tane üstten asmalı şey. Dönence arkadaşlar. Sonra bunlar çok kullanışlı oluyor. Annem bana şöyle sepetlerden getirmiş. Şu an çıkaramadım. <laughs> İki tane şöyle sepet. Bir tane beyaz, bir tane siyah sepetlerden şöyle koymuş sağ olsun. Bunlar çok kullanışlı oluyor ya. Sonra bir tane, ay çok güzel. Bak nasıl gülüyor arkadan. Sen gülüyor musun?
O kaçıyor, ben yakalıyorum. Ha.
Hav. <laughs> Muhteşem bir koku. Evet. Bir mum koymuş annem. Şurada bir paket daha kahve çıktı. Sonra az önce görememiş olduğumuz Avent'in şu biberonu çıktı. Anacığım, bana hemencecik bir oradaki terliklerimi getirir misin Kuat?
Ne? Nerede yavrum? Ha orada mı? Tamam. Enise. Gel buraya yavrum. Ha o terlikleri getir abla.
Enise videoma konuk oluyorsundur.
Ananas ablacığım.
Teşekkür ederim. Kapat kapat.
Yavaş oğlum parmakları. Anneannem yavaş. Baba anneannem.
<laughs> Evet, annem Almanya'dan şöyle ortopedik terliklerden getirdi bana arkadaşlar.
Tamam bana.
Şöyle. Aslında benim vardı. Çok severek kullanıyordum. Sonra annem birkaç kez geldi. Hep topuklu ayakkabıyla geldiği için hep onları giyerekten gitti. Sonra da gitmiş bana böyle tekrar almış. Diyor ki bana, Beyza ben her geldiğimde senin terliklerle döndüm. Sana o yüzden terlik aldım <laughs> diyor. Şöyle terliklerden almış. Böyle rose gold çok güzel ve aşırı rahatlar. Doğumda bile ne, yani muhtemelen son aylar bunlarla geçiririm diye düşünüyorum. Hatta doğuma bununla giderim. Terlik olarak bunları kullanırım. Şöyle bana işte terlik. Sonrasında bana yine terlik almış. Bu da birazcık daha farklı. Şöyle rugan siyah.
Nein.
Bu şekilde gözüküyor. Yani günlük dışarıda kullanım için de çok uygun. Evde terlik olarak kullanım için de çok uygun. Ben bir tanesini muhtemelen dışarıya, bir tanesini de eve ayarlayacağım kendime. Sonra sağ olsun annem Burak'a da almış. Aynı şekilde yine ortopediklerden. Bir tanesi şu an Burak'ta <laughs> dışarıda. Artık Burak onlarla dışarı çıkıyor. Siyah. Bir de bir tane şöyle haki yeşili almış.
Benim telefonu getirsene, anasını izlerken çeker.
Bakın bu şekilde haki yeşili çok çok iyi.
Sonra burada geldi yine bir şeyler. Evet. Şöyle biliyorsunuz ben buradan da Osanit topları alıyorum ama annem orada bulmuşken uygun bir fiyata aldı. Şöyle Osanit diş, nasıl diyeyim, diş topları. Bir tanesi benim arkadaşım için, bir tanesi de bana arkadaşlar. Yani bana dediğim Eymen Buğra için. Eymen Buğra'ya kullanıyorum biliyorsunuz. Diş çıkarırken çok rahat bir şekilde çıkarıyor. Hatta size aşağı linkini bırakırım. Trendyol linkini bırakacağım. Oradan da almışlığım oldu. Yani aslında fark etmiyor. İkisi de aynı şey. Orijinal ürün. Sadece annem oradayken, eczanedeyken, çünkü bana birkaç böyle kendim için toplardan aldı. Eymen buraya da böyle almış oldu. Sonrasında evet. Burada yine iki tane var. Bir arkadaşa. Bunların ikisi de bana. Bir tanesi ismini yine buraya yazacağım. Carbo Vegetabilis D12. Bu şey için. Ne deniyor? Gaz için. Yani şöyle söyleyeyim, ben doğum yaptıktan sonra direkt bunları kullanmaya başladım biliyorsunuz. Bir de Phytolacca D30. Bu süt arttırıcı. Bundan ben de evde bir tane paket daha vardı. Yani çok kullandığım için annem gitmiş bir tane daha almış. Şu Carbo Vegetabilis'ten bir tanesi yeterli oluyor zaten. Aslında hani Eymen burada bir gaz sıkıntısı yaşamadığımız için hani genel olarak çok hani sonradan hani bu paket bitince kullanma gereği duymadım açıkçası. Ama annem yine de sağ olsun almış. Ben aslında dedim ki sadece süt arttırıcı <laughs> olsun. Evet, yani bunu süt arttırmak için kullanıyordum. Hani doğum yaptım, direkt başladım. Yani çok da yararını gördüm. Carbo Vegetabilis de atıyordum. Yani kendim içiyordum ki sütüm gazsız bir şekilde olsun. Bu şekilde bunları da annem getirmiş oldu. Şurada yine 3 paket mamalardan çıktı. Ondan sonra bunu şimdi bilmeyen var mıdır? <laughs> Şöyle kocaman paket, nasıl diyeyim size, kavrulmuş soğan. <laughs> Öyle diyebilir miyiz bilmiyorum. Kavrulmuş karamelize soğan gibi bir şey arkadaşlar. Çok lezzetli. Yemeklerde böyle en son üstüne falan koyabiliyorsunuz. Bunlar annem büyük bir paket getirmiş. Bu böyle bayağı uzun bir süre gider. Sonra kahve getirmiş Eymen Buğra için. Bu şekilde. Sonra yine ahşap temizleyicisi ya da bakımı diyeyim size. Şöyle yine Poliboy'un bir tane herhangi bir ahşap ürünü.
Evet, annem bize şu güneş losyonlarından getirmişti. Hatta söylemişti biz tatile çıkarken siz şey yapmayın ben getiriyorum. Kendisi biliyorsunuz annem BioBelenda yapıyor ve BioBelenda'nınkilerinden getirmiş bize. Güneş losyonu SPF 30 şu. Sonra bebek için yani Eymen Buğra için SPF 50 güneş losyonu ve güneş sonrası nemlendirici losyon. Bu şekilde. Tü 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 tü. Aşktır bu. Baldır, candır. O kadar istiyordum ki bunu. Şimdi yakından göstereyim. Bu tost makinesi can değil de ne? <laughs> Sadece 10 euroluk bir tost makinesi. Yani çok uygun fiyatlı bir ürün. Türkiye'de daha pahalıya satılıyor ama onu da biliyorum. Buna böyle eritilmiş peynir oluyor ya, cheddar tarzında. Onu koyduğunuzda çok lezzetli oluyor. O kadar özlemişim ki. Bunda tost yemeyi. <laughs> Annem de sağ olsun bana aldı. Bunu da yeni gördüm. Şaşırdım, hiç beklemiyordum. Şöyle kocaman bir tane krep tavası almış annem. Bakın. Bu şekilde. Ve Kellogg's. Şurada şu puff Kellogg's'tan, bir de şu çikolatalı Kellogg's'tan. Şu an açtığım için ağzını tam böyle şey yapamadım. Bunlardan aldı arkadaşlar. Bu şekildeydi. Annemin Almanya'dan, annemin, babamın, ailemin Almanya'dan getirdikleri arkadaşlar.
Eymen Bora, annen ne yapıyor? Video mu çekiyor? Şşt. Eymen Bora. Şşt. Eymen Bora. Bak oradan bak. Bak şuradan bakacaksın anneannem bak görürsün. Beyza'yı görecek mi? Beyza'ya bak. Bak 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 Eymen Bora bak. Eymen Bora buradan buradan. Hadi. Buradan bakacaksın. Eymen Bora. Geliyor.
Teyze mi geliyorsun?
Şşt, orası yasak bölge. Oraya yasak bölge. Beyza görmesin. Bak Beyza burada, gel buradan bakacaksın. Anneanne sana yolu öğretiyor. <laughs> Eymen Bura. Şşt. Şşt, tut.
Kedi bile şok oldu şu an.
Kaçıyor yobaz. <laughs> Gel buraya bak. Beyza burada. Bak. Bak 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 bak. Görüyoruz. Eymen Bura bak. Anne orada. Beyza. Beyza orada.
Kamera arkasında Beyza'nın oğlu. Yavrusu. Aha da. Anneannem benim. Hele hele. Gel buraya gel. Gel. Gel benim oğluşuma. Koş koş. Badem o. Koş o bademe. Badem cici. O sevdirtmiyor kendini. Yürüdüğünde onu parçalarsın. <laughs> Haydi. Haydi anneannem benim. Haydi uşağım. Ama kuyruk cici. <laughs> Ne yapıyor? Gel gel gel. Bak bak gel gel. Koş koş peşine. Yürü. Ne o asker gibi sürünüyor habire. Kaçtı. Sen öyle daha çok sabuha gibi sürünürsün. <laughs> Yürü. Anneanne senin dizlerine dizlik yapsın yavrum benim. He anneannem. He anneannem. <laughs> He anneannem benim. Ben bura. Ne yapıyor o? Bak, balım ne yapıyor? Koş balıma. Aha, aha, aha. Vallahi bir şey yapma Beyza seni yer. Baba şişkoya. <laughs> Gel anneannem, gel benim güzel oğlum. Hele paytak, ördek.
Umarım sizin de beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.